Herkese merhaba. Bugün size overlok makinesi ile ilgili bazı problemleri anlatmaya çalışacağım. En sıklıkla karşılaştığımız problemlerden bir tanesi de ipi yanlış taktığımızda ortaya çıkan problemdir. Yani bir tanesini atladığımızda overlok düzgün overlok yapmaz. Şimdi ben hepsi düzgün bir şekilde takılı size hem düzgün haliyle göstereceğim hem de overlock'un tek yerini çıkartacağım. Size nasıl olduğunu göstereceğim. Öncelikle elektriğimizi açalım. Şimdi şu şekilde yine bir örnek bezimde bir deneme yapacağım sizin için. Şu şekilde. İşte, ipimiz düzgün takıldığında bu şekilde. Şimdi size bir tanesini çıkartacağım. Genellikle en önemli atladığımız bir yer oluyor. Genellikle oraya atladığımızda hep bozuk overlok yapar. Şimdi orayı göstereyim size. Bütün iplerimizi geçirdik sayalım şimdilik. Ben size geçirilmişini de göstereceğim de. Sadece şurada bir tane hattını atladım ben geçirmesini. Şu şekilde yerinden çıkarttım daha doğrusu. Şuradaki sarı hattın tamamını geçirdik. Şuradaki noktalar var ya, şuradaki sarı noktalar. Şurada bir tane çeltiği var. Şöyle kamerayı iyice yaklaştırıyorum. Şurada bir tane bir çeltiği var. Şu uzun gördüğünüz yerin şurada bir çeltiği var. Onu atladım. Şuraya direkt ipi, şuradaki dileğe direkt geçirdim. Şimdi size atladığım halindeki bir overlock'u da göstereceğim. Şimdi size bu örnek bezinde nasıl overlok yapmadığını göstereceğim. Şimdi şuradaki doğru ipi taktığımız overlock bu şekilde. Şimdi örnek bezimi koydum. Şimdi size nasıl arıza yaptığını göstereceğim. Yani en büyük problemlerden bir tanesi de ipi yanlış taktığımızda ortaya çıkıyor. Ve ipi koparttı gördüğünüz gibi. Genellikle ip kopmaları ya da ipteki problemler ve bu şekilde çekti overlock'u. Bu kadar kötü yaptı yani. Bir problemlerimizden bir tanesi ipi atladığımızda yanlış taktığımızda. Şimdi size ipin nasıl doğru takıldığını göstereceğim. Evet, demin anlattığım gibi genellikle hep ipi yanlış taktığımızda olan problemdir. Şu şekilde şuradaki hatlardan ya da bunları tam takmadığımızda olandır. Şimdi öncelikle içinden çıkan böyle cımbızından yardım alacağız. Ve şuradaki bıçağını off durumuna getiriyoruz. Sonra ayağını kaldırıyoruz tabii ki. Şimdi öncelikle iplerini takacağız. Ben sarıya sarı bütün renklerini ona göre ayarladım. Tabii overlock yaparken kendi rengi rengine göre ben size şimdi göstermelik yapıyorum. Önce sarı hatı takmak için şuradaki bir numaralı yeri takıyoruz. Sonra şurada arkada bir yeri var. Şu şekilde şöyle göstereyim size, arkadaki yerine şöyle çıtlatıyoruz. Taktık. Şimdi bu şekilde aşağı iniyoruz. Şurada bir yerimiz var. Buraya tam olarak oturtuyoruz bu şekilde. Şimdi şurada noktalarımız var. Şurada gördüğünüz şu noktalar sarı hat oluyor. Buradaki yere takacağız şimdi dördünü de. Şöyle cımbızından ipliğini tutuyorum. Şu şekilde tık tık Yerine takıyoruz. Tabii takamadığımız yerde yardım da ediyoruz tabii ki. Şu şekilde. Şimdi 4 hattını taktım. Bu şekilde 4 nokta yere taktık. Şimdi en önemli, genellikle hep atladığımız yer şuradaki yerim. Şurada bir tane böyle çeltik gibi bir yer var. Şu şekilde. Size şöyle göstereyim tam olarak. Tam şurada. Şimdi şöyle görüldüğü gibi ipimi tuttum. Gergin bir şekilde. Şöyle arkaya dolaştırıyorum. Şurada bir çıt yeri var. Bu şekilde çeltiğine geçirdim. Şimdi şöyle, pardon, ipi kaçırdık tabi. Şimdi ipimi tutuyorum cımbızından yine. Şu şekilde ipini tuttum. Oradaki deliğine geçiriyorum bu şekilde. Şimdi ipimi tuttum ve ayağından bu şekilde attırıyoruz bu şekilde. Şimdi sarı hattım bu şekilde devam ediyor. Şimdi kırmızıya geçiyorum. Kırmızı ipimi aldım. Yine bu şekilde buraya taktık. Böyle. Şimdi kırmızıyı da buraya taktık. Yani sarıyla hemen hemen aynı ilerleyeceğiz biraz. Şimdi şuradaki yerimize takıyoruz. Kırmızı olan yeri. Yani şuradaki gördüğünüz şu kırmızı, şuradaki gördüğünüz şu kırmızı hattı devam ediyoruz. Şöyle bu çeltinden geçirdik. Ve şimdi şuradaki 3 tane kırmızı yerimiz var. Şöyle elimden görünüyor mu bilmiyorum ama bu şekilde hepsine şöyle geçiriyoruz. Tabii cımbızından yardım almam gerekiyor. Şimdi elimle olmadı. Cımbızından tuttum. Bu şekilde geçirdik. 3 hattında kırmızınınkini geçirdik. Şimdi burada bir tane uzun bir yerimiz var. Şöyle öne doğru biraz getirmem gerekiyor. Şu şekilde şuradan deliğinden arka tarafa geçirdik. <laughs> Geçiremedik. Pardon, olmadı. Bir daha deniyoruz. Şu şekilde şu deliğinden elimle yardım etmem gerekecek galiba. Evet, tuttu ve kırmızıyı da geçirmiş bulunuyoruz bu şekilde. Şimdi iğnelerine geldi sıra. Şu şekilde, evet, iğnelerinde öncelikle yeşil hattı geçiriyoruz. Yeşile taktık yine. Bu iğneleri genellikle kolaydır. En önemlisi kırmızı ve sarıdır. Bu şekilde yine şurada bir çeltiğimiz vardı. Şöyle şuradan geçirdik. Evet, şuradan geçiriyoruz. Bu şekilde ve şuradan geçiriyoruz. Şuradaki yeşil noktamız var. Bu yeşil noktadan burası genellikle A iğnesi oluyor. Aşağı indirdik. Ve şurada bir yerimiz var. Şuradaki A iğnesindekini oradan döndürdük. Ve iğneden geçiriyoruz.
Tabii geçirebilirsek. Evet, iğneden de geçirdim. <laughs> Geçiremedim. Evet, iğneden de geçirdik bu şekilde ve yine altına takıyoruz. Şimdi maviden geçiriyoruz. Yine aynı şekilde buradan geçirdik. Dediğim gibi ipler genellikle, iğneler genellikle kolaylıkla geçirilebilir ama diğer sarı ve kırmızı biraz zor olabilir. Buradan geçiriyoruz ve mavi hattan. Şimdi şu şekilde şuradan geçiyoruz ve şuradaki mavi noktadan ve B noktasındaki iğneden şöyle döndürdük. Yine iğneden geçiriyoruz. Ay, heyecan yaptım, kusura bakmayın. Ucunu kesmem gerekecek galiba. Bazen oluyor böyle şeyler. Evet, iğneyi de geçirdik. Bu şekilde alttan aldık, altımıza geçirdik. Evet, bunlar bu kadar. Şimdi size düzgün overlok nasıl yapıldığını da göstereceğim. Düzgün. Evet, ipleri yanlış taktığımızda, yani bir tanesini atladığımızda genellikle ya ipi kırıyor ya da böyle buzgülü kötü bir overlok yapabiliyordu. Şimdi bütün hattını doğru taktık. Şimdi size onu doğru takınca nasıl düzgün bir şekilde overlok yapar onu göstereceğim. Bu şekilde. Evet, ipleri doğru taktığımızda bu şekilde görünüyor. Demin görmüştünüz, ipi kırdı, yani koparttı ipi. Böyle büzgülü bir değişik çirkin bir overlok olmuştu. Ve benim ayarlarım 3, 3, 3'tür. Yani 4 iplikli overlock'u genellikle hep 3'te kullanıyorum. Ve şuradaki ayarım da genellikle 3 numarada kalıyor. Yani 3 numarada kullanıyorum bunu. Şuradaki adım uzunluğunu. Şöyle göstereyim size adım uzunluğunu. Evet, iğneleri taktıktan, ipleri taktıktan sonraki işte problemimiz, en büyük problemimiz atladığımızda, yani yanlış taktığımızda olur. Ve diğer problemimiz ise iğnelerdir. Eğer iğneniz kırıldıysa, ucu kütleştiyse, yani size şöyle açayım, şu şekilde göstereyim. Şuradaki iğnelerimiz kırıldığında genellikle ne gibi problemler yapar. Şimdi size iğnenin nasıl değiştirildiğini göstereceğim. Evet, elektriğimizi kestik. Şimdi de iğnemizi değiştireceğiz. Öncelikle kapağımızı açıyoruz. Buradaki bıçağımızı iptal ediyoruz. Bu şekilde tık sesini duyduk. Şimdi şuradaki B noktasındaki iğnemizi değiştireceğiz. Tabii değiştirmeden önce böyle kendisinin orijinal iğnelerini kullanın. Bu overlok makinesinin 14 numaralı, bir de 11 numaralı iğnesi var. Şimdi şuradan B noktasındaki iğneyi tutun ve vidayı şu şekilde çevirin. Tabii tutturabilirsem.
Böyle çeviriyoruz bu şekilde ve iğneyi şöyle yerinden çıkartıyoruz bu şekilde. Şimdi bunu değiştireceğim. Evet, 11 numaralı iğnemi aldım bu şekilde. Şuradaki yuvarlak kısmı bize bakacak. Şuradaki küt kısmı, yani şöyle düz olan kısmı arka tarafa bakacak. Şu şekilde yerleştiriyorum. Yuvarlak kısmı yine bana bakıyor. Bu şekilde. Buradaki deliğine oturtturacağım bunu. Evet, deliğine oturtturdum. Bir elimle tutuyorum. Bir elimle vidayı çevireceğim. Bu şekilde. Ay, yine heyecan yapmasak çok güzel olacak ama ne yapacağım? Ben de böyleyim. Evet, bu şekilde yerine oturtuyoruz. İyice sıktığınızdan emin olun. Bu şekilde yerinden çıkmasın. Bu şekilde şöyle kontrol ediyorum ve yerine oturtturdum. Sonra bu şekilde iplerini takacağım. Evet, bu problemimiz bu şekildeydi. Yani eğer iğnenizde problem varsa muhakkak iğnenizi değiştirin. Şimdi diğer problemlerimize geçelim.
İplerimizi taktık. İğnelerimizi de değiştirdiğimiz halde kumaşı kesmiyorsa eğer bıçaklarımızda problem olabilir. Bir şurada bıçağımız ve şurada bir bıçağımız vardır. İki tane bıçağı vardır bunların. En büyük problemlerinden bir tanesi de eğer kalın kestiyseniz ayar isteyebilir. Yani böyle kalın kestiğinizde germiştir, ayar isteyebilir ya da körleşmiştir. Tabii bunun için yapabileceğim hiçbir şey yok. Tamirciye gidip değiştirmeniz gerekebilir. Ve dördüncü problemimiz, yani diğer problemimizden bir tanesi de temizliktir. Genellikle bunu overlock'umuz bittikten sonra muhakkak böyle fırçayla, yani diş fırçası ya da kendinden çıkan fırçayla temizlemeniz gerekir. Bu şekilde bunları elektrik süpürgesiyle, ben size daha önceden nasıl temizlendiğini de göstermiştim. Ve kendi içinden çıkan böyle yağına şurada gördüğünüz yere, şuraya yağ damlatmanız gerekir ve bunu sık sık yapmanız gerekir her overlock işini bitirdikten sonra. Bu overlockların genellikle problemleri bunlardır. Eğer probleminiz çok büyük ise kesinlikle bir tamirciye göstermeniz gerekir. Ama evde yapabileceğiniz kendi bakım ve onarımlarınız bu şekildedir. Benim anlatabileceklerim bu kadar. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Sevgiyle kalın. Hoşça kalın.